Herkese merhabalar. A Y T konuları belli oldu demiştik. Y K S konuları belli oldu demiştik. Sadece birkaç tane konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalardan dolayı, talim terbiyeden dolayı küçük, çok küçük değişiklikler var arkadaşlar. Onları dile getirelim ve hiç vakit kaybetmeden hemen konuya girmek istiyorum. Şu anda Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı, yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki sınavların konularını belirleyen kısımda üniversite sınavıyla alakalı açıklama yapıldı. Talim Terbiye'nin sayfasına giderseniz bu açıklamayı görebilirsiniz. Biz de bu sayfayı sizler için derledik. Tek tek hocalara sordum. Hocam hangi konu var hangi konu yok tekrar söyleyebilir misiniz dedim. Matematikte bir değişim yok arkadaşlar. Matematikte herhangi bir değişim yok. Şöyle bir e, skopumuzu ayarlayalım. Şöyle biraz yukarı çıkarıyorum kağıdı. Bir saniye, özür dilerim. Evet. A Y T matematik konularında parabol, logaritma, diziler ve fonksiyonlar, öteleme, simetri, analitik düzlemde temel dönüşümler, ikinci dereceden denklemler, e, ikinci derece eşitsizlikler ve eşitsizlik sistemleri var. Parabol var, logaritma var, diziler var. Ama tekrar söylüyorum. Limit, türev, integral, çemberin analitiği arkadaşlar geometri kısmında yok. Kameramız birazcık sallandı. Şöyle tutalım şunu, birazcık sallandı. Evet, sıkıntı yok. Burada bir değişim yok arkadaşlar. Yani bu bilgiyi, limit, türev, integralin olmadığı bilgisini Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı da açıkladı. A Y T sınavımızda on ikinci sınıf ikinci dönem konuları olan limit, türev, integral ve geometride çemberin analitiği sınavda yok arkadaşlar. Bunu Talim Terbiye Kurulu'nun resmi sayfasına girip de görebilirsiniz. A Y T geometri konularımıza baktığımızda üçgenler var, dörtgenler ve çokgenler var, çember ve daire var, analitik geometri var, trigonometri var. Trigonometri burada arkadaşlar. Geçen seferki videomuzun altında hocam trigonometri dememişsiniz diyorlardı. Trigonometri geometri dersidir arkadaşlar. Dolayısıyla trigonometri var, geometrik cisimler var ama e, şurada söylediğimiz gibi çemberin analitiği geometride yok arkadaşlar. Şimdi geliyorum A Y T fizik konularına. Vektörler, bağıl hareket, dinamik, ivmeli hareket, atışlar, enerji ve hareket, itme ve çizgisel momentum, tork denge ve kütle merkezi, dalga mekaniği, basit makineler, elektriksel kuvvet ve elektriksel potansiyel, paralel levhalar ve kondansatör, manyetizma, alternatif akım ve transformatör, düzgün çembersel hareket, kütle çekim, açısal momentum, basit harmonik hareket ve dalga mekaniği var arkadaşlar sınavda. Ama büyük patlama ve evrenin oluşumu, radyoaktivite, modern fizik, A Y T fizikte yok arkadaşlar. Yani bunlarla alakalı artık hiçbir şekilde test çözmenizin gereği kalmadı. Bu Talim Terbiye Kurulu'nun resmi açıklaması. A Y T kimya konularına baktığımızda modern atom teorisi, gazlar, sıvı çözeltiler, kimyasal tepkimelerde enerji, kimyasal tepkimelerde hız, kimyasal tepkimelerde denge, kimya ve elektrik, karbon kimyasına giriş sınavda var arkadaşlar. Ama organik bileşikler, enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler sınavda yok arkadaşlar. A Y T kimyada bu konular çıkmayacak. Bakın altını bir kez daha çiziyorum. Bunlar çıkmayacak. Geçen sefer detaylı bir şekilde vermiştik.
A Y T biyoloji konusunda bir değişiklik var. Buraya dikkat edin. Burada e, hocalarımızla görüştük. Tek tek hepsine sorduk. Onlar dediler ki hocam burada bir değişiklik var. Burada öğrencileri uyaralım dediler. Şimdi bunlar zaten çıkan konulardı. Sinir sistemi, endokrin sistem, duyu organları, destek ve hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, aynı zamanda solunum sistemi. Bunlar bakın sınavlarda vardı. Üriner sistem, üreme sistemi ve embriyonik gelişim, komünite ve popülasyon ekolojisi, protein sentezi, biyoteknoloji ve fotosentez var arkadaşlar. Ee, aynı zamanda aynı zamanda kemosentez de var arkadaşlar sınavda ve hücresel solunum da var. O zaman buraya şunu yazalım. Bakın şuraya yazıyorum herhangi bir hata olmaması için. Fotosentezin içerisindeki kemosentez de var. Kemosentez de var arkadaşlar. Ve yine çok önemli bir konu. Bundan sonra gelen konu ama buraya yazacağım. Hücresel solunum da sınavda var. Hücresel solunum üniversite sınavında var. Bu hocalarımız çok şaşırtıcı buldu bunu. Esasında ikinci dönem konusu niye almış Milli Eğitim Bakanlığı dedi ama Milli Eğitim ne diyorsa odur arkadaşlar. Talim terbiye ne diyorsa odur. Dolayısıyla hücresel solunum da sınavda var. Peki hocam ne yok? Türkçe konuşun lütfen. Türkçe olarak konuşuyorum. Bitki biyolojisi ve canlılık ve çevre konuları A Y T biyolojide çıkmayacak konular arkadaşlar. Dolayısıyla biz A Y T biyolojide bitki biyolojisine ve canlılık çevre çalış, çalışmayacağız. Bu arada bütün bunların hepsi bizde kampüs kanalımızda var. Hiçbir şekilde endişelenmenize gerek yok. Tüm konular, tüm çıkacak konuları rahatlıkla biz de çalışacağız. Şimdi gelelim A Y T edebiyat konularına. Burada arkadaşlar edebi, edebiyatta bunu zaten videolarımızda da söylemiştik. Bir kez daha söylüyorum. A Y T edebiyatta şiir, anlatmaya bağlı metinler, tiyatro, öğretici metinler, sözlü anlatım türleri, edebi sanatlar, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, geçiş dönemi eserleri, halk edebiyatı, divan, edebiyat akımları yani klasizm, sembolizm, romantizm falan filan, Tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun edebiyatı, edebiyatı cedide, Fecrati, milli edebiyat, Beşhececiler, Cumhuriyet dönemi ve dünya edebiyatı var arkadaşlar. Cumhuriyet döneminden kastınız nedir hocam? Cumhuriyet döneminden kastım şudur. Yani birinci yeniler, ikinci yeniler, toplumcu gerçekçiler, bireyin iç dünyası. Başka ne diyebiliriz? Allah'ım yarabbim bu yine sallanıyor ya. Bu nasıl sallandı? Sıkıntı yok. Bireyin iç dünyası ve aynı zamanda işte e, toplumcu gerçekçiler, tiyatro, bunların hepsi sınavda gene karşımıza çıkabilir. Ama ama A Y T edebiyata çıkmayacak konulara baktığımızda deneme, söylev, biyografi, otobiyografi ve gezi yazısından öğrenciler sorumlu değil gözüküyor. Fakat arkadaşlar şimdi tekrar söylüyorum. Bunu her zaman söylediğim bir kez daha söylüyorum. Şimdi diyelim ki gezi yazısı çıkmayacak demiş Milli Eğitim Bakanlığı. Şimdi buraya gelin bakalım. Hepiniz edebiyatı az biraz biliyorsunuz. Servet-i Fünun Edebiyatı'nda Cenab-ı Şahabettin gezi yazısı yazmış. E söylüyoruz hac yolunda diye. E şimdi sen bunu nasıl diyeceksin? Aa, çıkmıyor mu diyeceksin? Adamın hac yolunda gezi yazısını sana sınavda buradan sorabilir. Dolayısıyla edebiyat zaten çok ürkütücü bir ders değil. Yani şurada yazan şeyler türev, integral, e, limit değil. Dolayısıyla deneme çok basit bir şey. Bir paragraf. Söylev çok basit bir şey. Biyografi mesela otobiyografi diyoruz ya. Mesela şurada Ee, ne diyelim mesela? E, Cumhuriyet döneminde Peyami Safa'nın yazdığı dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Otobiyografik bir roman. E, bu ne demek hocam? Bilmiyorum ben otobiyografi. Otobiyografi sınavda çıkmıyor diyemezsin. Bunu bileceksin. Dolayısıyla biz bunların tanımının ne olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla özetle arkadaşlar, edebiyatta bunlar çıkmayacak denilse bile, bunlarla alakalı doğru cevabın olduğu bir soru gelmeyecek denilse bile biz bunların ne olduğunu bilmeliyiz. Çünkü her zaman söylediğim şeyi bir kez daha söylüyorum. Yakup Kadri Fecr-i Ati Edebiyatı'na katılıyor ilk başta, sonra oradan ayrılıyor, Milli Edebiyat'a geçiyor, sonra Cumhuriyet döneminde eserler yazıyor. Adam sürekli yani yaşıyor. Yani ömür, Allah ömür verse şu anda bile yazı yazacaktı adam. Dolayısıyla şu yok bu yok diye edebiyatta sakın sakın böyle ben çalışmayacağım demeyin. Edebiyatta hemen hemen her şey var diyebiliriz. Neden? Gezi yazısı yok demiş Milli Eğitim Bakanlığı ama Cenab Şahabettin gezi yazısı yazıyor. Reşat Nuri Güntekin gezi yazısı yazıyor. Onu nasıl ezberleyeceksin? Gelelim A Y T tarih konularına. A Y T tarihte bir azalma var arkadaşlar. Geçen sefer yaptığımızda bakın şurada bir temizlik oldu gördüğünüz gibi. A Y T tarihte bir konu azalması oldu. Şimdi tarih bilimi T Y T zaten tamamen var da tarih bilimi, uygarlık tarihi, eski Türk tarihi, İslam tarihi, Türk İslam tarihi, Türkiye tarihi, Beylikten Devleti Osmanlı, Dünya Gücü Osmanlı, Osmanlı Kültürü ve Medeniyeti, Osmanlı'da arayış yılları yani duraklama dönemi, Osmanlı değişim ve diplomasi yani gerileme dönemi, Osmanlı'da en uzun yüzyıl yani dağılma dönemi, Birinci Dünya Savaşı, Milli Mücadele dönemi, Amasya, Havza, Erzurum, Sivas kongreleri, Atatürk inkılapları, toplumsal alanda inkılaplar, eğitim ve kültür alanında inkılaplar, işte siyasi alanda inkılaplar var. Atatürkçülük ve Atatürk ilkeleri var. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık var. Ama İkinci Dünya Savaşı yok arkadaşlar. İki, iki soğuk savaş arası, iki savaş arası yok. Ee, bunları da bilmemiz lazım. Dolayısıyla Atatürk dönemi iç ve dış politika yok arkadaşlar. Yumuşama dönemi ve sonrası yok. Küreselleşen dünya yok. yirminci yüzyılda Türkiye ve dünya yok. Yani şuraya şunu da ekleyelim. Ee, İkinci Dünya Savaşı yok arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı da sınavda yok. İkinci Dünya Savaşı ve sonrası yok. Bak buradan bu cümleden ne çıkıyor? İkinci Dünya Savaşı yok anlamı geliyor. Yani en son biz Atatürk ilkelerine çalışacağız. İşte inkılapçılık diyeceğiz. Atatürkçülüğün durağan olmamasıdır diyeceğiz. İşte e, harf inkılabı inkılapçılıktır diyeceğiz. Şu inkılapçılık, bu inkılapçılık ve konuyu kapatacağız. Burada bitiyor. Gelelim A Y T coğrafya. Şimdi A Y T coğrafya, T Y T coğrafya ile iç içe olduğu için birçok konu var. Ama A Y T coğrafyada çıkmayacak konuları da açıklamış Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye sayfasında. Bunu da söylüyorum. Türkiye turizmi sınavda yok arkadaşlar. Türkiye'de doğal ve kültürel semboller yok. Türkiye'nin kültürel mirası yok. Türkiye'nin turizm potansiyeli ve varlıkları yok. Türkiye'nin turizm politikaları yok. Ama ama çok önemli. Türk kültürü, normalde bu konu şöyle şimdi. Türkiye'nin turizm politikaları ve Türk kültürü deniyor. Türk kültürü var arkadaşlar. Çünkü çok garip bir şekilde bu kısmı almışlar. Türk kültürünü bilmemiz lazım. Küresel ortam ve ülkeleri bilmemiz lazım. Ülkelerin gelişmiş, pardon bilmememiz lazım. Çok özür dilerim. Türkiye'nin turizm politikaları yok. Küresel ortam, bölgeler ve ülkeler yok. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri yok. Çatışma bölgeleri yok. Çevresel örgütler ve çevre anlaşmaları sınavda yok. Bunu aynen demiş Milli Eğitim Bakanı Talim Terbiye'de. Çevresel örgütler ve çevre anlaşmaları yok. Fakat çevre ve toplum konusu, çevre sorunlarını bilmemiz lazım. Çünkü ülkelerde yaşanan bu çevre sorunları, işte bu küresel e, Virüs gribi gibi veyahut da buna benzer işte küresel ısınma sonrası oluşan sıkıntılar gibi çevre toplumu ilgilendiren çevre sorunlarını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada çevresel örgütleri ve çevre anlaşmalarını bilmeyeceğiz ama çevre toplumu bilmemiz gerekiyor. Çevre sorunlarını bilmemiz gerekiyor. Burası önemli. O zaman şu anda ekranda gördüğünüzü benim sesimi duymasanız bile telefonu sessizde bile izleseniz, videoyu sessizde bile izleseniz burası çıkmayacak konular diyebiliriz. Felsefe grubuna geldiğimizde bir değişim var. Şimdi sembolik mantık yoktu zaten. Burası değişmemiş. E, felsefe, psikoloji, sosyoloji konular azalmış. Olumlu bir değişim diyebiliriz. Şöyle bir gülümseme işareti koyuyorum arkadaşlar. Olumlu bir değişim olmuş. Şimdi mantık var. Tamam, mantık var. Mantığın, e, klasik mantığın tamam var. Mantığa giriş ve klasik mantık tamamen var. Sembolik mantık tamamen yok. Felsefe tamamen var. Yani bilim felsefesi, siyaset felsefesi, ahlak felsefesi, varlık felsefesi bunların hepsi var. Felsefe tamamen var. Psikoloji tamamen değil de sadece psikoloji bilimi ve temel süreçleri, psikolojinin temel süreçleri konusu var. Sosyolojiye giriş, birey ve toplum, toplumsal yapı, toplumsal değişme ve toplumsal değişme, gelişme üniteleri var ama sonrası yok. Dolayısıyla arkadaşlar sembolik mantık yok. Mantık, klasik mantık ve mantığa giriş var. Felsefe tamamen var. Psikoloji bilimi ve temel süreçleri var. Gerisi yok. Sosyolojide sosyolojiye giriş, birey ve toplum, toplumsal yapı, toplumsal değişim ve gelişme var ama gerisi yok arkadaşlar. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı talim terbiyeyle yaptığı toplantıda felsefe, psikoloji, sosyolojinin de yarısından, daha doğrusu özür dilerim, psikoloji ve sosyolojinin de yarısından almış. Ee, Ayşe Ocak hocam gergin misiniz demiş. Hayır, gergin değilim arkadaşlar. Ben mutluyum. Neden mutluyum? Çünkü öğrenciler bir kere ne çalışacağını biliyor. Yani eskiden biz takip ederekten bulmaya çalışıyorduk. Milli Eğitim'in açıklamalarından e, kazanımları tek tek kontrol ediyorduk. Şimdi Milli Eğitim de talim terbiyeden açıkladı. Dolayısıyla en kötü şey belirsizlikti. Artık şu anda her şey belli. Nedir? Felsefe, psikoloji, sosyoloji ne çıkacağı belli. Diyor ki adam Milli Eğitim Bakanlığı psikoloji bilimi var, psikoloji ve temel süreçleri var, gerisi yok diyor. Sosyolojiye giriş var, sosyoloji birey ve toplum var, toplumsal yapı var, değişme ve gelişme var, gerisi yok diyor. Mantık, mantığa giriş, klasik mantık var ama sembolik mantık yok diyor. Dolayısıyla artık herhangi bir endişemiz kalmadı. Hızlı bir şekilde geri dönüyorum. A Y T coğrafyada çıkmayacak konular bunlar. Eklenen konu diyebileceğimiz çevre ve toplum ve çevre sorunlarına çalışmamız gerekecek. A Y T tarihte çıkmayacak konular İkinci Dünya Savaşı ve sonrası yok. Yani İkinci Dünya Savaşı yok ve sonrası yok. A Y T tarihte biz en son Atatürk ilkelerine kadar çalışacağız arkadaşlar. Aynı zamanda Atatürk dönemi iç ve dış politikada çalışmamıza gerek kalmadı. Yani işte Sadabat Paktı, Balkan Antantı falan onlara da gerek kalmadı. En son Atatürk ilkelerine kadar çalışıyoruz ve sonrasında bırakıyoruz. A Y T Edebiyat'ta deneme söyle, biyografi, otobiyografi gezi yazısı yok demişler. Ama tekrar söylüyorum. Otobiyografik roman diyoruz Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu'na. Veya Cenab Şahabettin Hac yolunda gezi yazısı yazı diyoruz. E ne demek gezi yazısı? Ben bilmem diyemezsin. Dolayısıyla edebiyatta hemen her şeye çalışmalıyız. A Y T biyolojide e, bitki biyolojisi ve canlılık ve çevre yok. Eklenen konu olaraktan kemosentez ve hücresel solunumu söyleyebiliriz. Geçen sefer paylaştığımıza ek olarak bunu da söylememiz lazım. A Y T kimyada organik bileşikler, enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler yok. Ama şu anda ekranda gördüğünüz konuların hepsi var arkadaşlar.
A Y T fizikte büyük patlama ve evrenin oluşumu, radyoaktivite, modern fizik yok. Ama şu an ekranda gördüğünüz bu konular var arkadaşlar. Bunlar A Y T fizik konuları, diğerleri çıkmayacak konular. A Y T geometrinin konuları burada gördüğünüz gibi üçgenler, dörtgenler ve çokgenler, çember ve daire, analitik geometri, trigonometri ve geometrik cisimler. Ama A Y T matematik ve geometride limit türev, zaten en çok ilgilendiren sizi burası. Limit türev integral, eşit ağırlıkçıları ve sayısalcıları kastediyorum. Limit türev integral ve geometri yok. Sonuç olarak arkadaşlar endişe, bunlar çıkacak konular. Endişelenmemize gerek yok. Bizler zaten evimizde huzurlu bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Kaynaklarımıza ulaşacağız. Ee, videolarımızı izleyeceğiz. Tekrarlarımızı yapacağız. Bizim için kötü durumda olan, e, bizim için sıkıntılı gibi duran bu durumu güze-, güzele çevireceğiz. Şu anda doktorlar ne yapıyorlar? Sabahlara kadar çalışıyorlar. Biz öğretmenler ne yapıyoruz? Sizlere ders anlatıyoruz. Sizin de göreviniz ders çalışmak. Lütfen güzel güzel derslerinize çalışın. Hedeflerinizi büyütün. Madem konular azaldı, o zaman kardeşim ben artık daha yüksek bir üniversite istiyorum deyin. Birkaç tane soru alıp hemen bitireceğim canlı yayını. Sınav zor mu olacak, kolay mı olacak diye bir soru gördüm. Arkadaşlar sınavı inanılmaz zor, inanılmaz farklı yapamazlar. Çünkü pedagojik olarak bu yanlış. Geçen sene ne kadar zorsa o kadar zor olacaktır. Başka soru var mı arkadaşlar? Ee, başka, başka bir soru var mı? Onları da görelim. Trigonometri nerede demiş arkadaşlar? Trigonometri burada. Geçen sefer de sormuşsunuz. Geometri konusudur trigonometri. Trigonometri burada arkadaşlar. O zaman videomuzu tekrar izlediğinizde de her şeyi görebilirsiniz. Dolayısıyla ben şimdi A Y T matematikte çıkmayacak konuları gösterdim. Geometride çıkmayacak konuları söylemiştik. A Y T fizik konuları bunlar. Dalga mekaniğine kadar çalışıyoruz. Dalga mekaniğine de çalışıyoruz. Ama A Y T fizikte bu konulara çalışmıyoruz. A Y T kimyada bu konulara çalışıyoruz ama bu konulara çalışmıyoruz. A Y T biyolojide bu konulara çalışıyoruz. Geçen sefer kemosentez ve hücresel solunum e, çıkarmıştık. Birinci, ikinci dönem konusuydu bunlar ama Milli Eğitim Bakanlığı eklemiş. Biyoloji hocalarına sorduk, hocam olabilir mi? Eklemişler hocam, yapabilecek bir şey yok dedi. O zaman biz de dedik ki sıkıntı yok. Zaten bunlarla alakalı videolarımız hazır. Bunlar zaten sizin gibi zeki öğrenciler e, bir, birkaç günde hemen halledebilecek konular. E, A Y T biyolojide bitki biyolojisi ve canlılık ve çevre yok. A Y T edebiyatta her şeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şunlar konu bile değil yani, hiçbir şey değil. Bunlar sizin için çerez niyetine yani. E, A Y T tarih konularında en son Atatürk ilkelerine kadar çalışıyoruz. Sonrasına çalışmıyoruz. Yani İkinci Dünya Savaşı ve sonrasına, Atatürk dönemi ve iç ve dış politikaya, yumuşama dönemine, küreselleşen dünyaya, bunlara çalışmıyoruz. A Y T coğrafyada çıkmayacak konularımız belli. Burada çevre ve toplum ve çevre sorunlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya çalışmamız lazım. Felsefe grubunda sembolik mantık yok. Felsefe tamamen var. Psikoloji bilimi ve temel süreçleri var. Sosyolojiye giriş, birey ve toplum, toplumsal yapı değişime gelişme var. Mantık var ama artık bizim için tek bir gerçek var. Hayalimizdeki üniversiteyi duvarımıza asıyoruz ve ödüllü soruyu cevaplıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni canlı yayınlar açacağız. Hiç endişelenmenize gerek yok arkadaşlar. Bu canlı yayın altındaki sorularınızı tek tek cevaplayacağımız bir canlı yayın açacağız. O yüzden buraya spesifik olarak hocam şu var mı, şu yok mu, şu budur diye sorular sorabilirsiniz. Bizler buradayız. Sizlerin de orada, yani evinizde sıkı sıkıya çalıştığınızı biliyoruz. Bizim evimiz burası, sizin eviniz orası. Hadi hep beraber çalışalım ve şu sınavı halledelim.